Herkese merhaba çiçeklerim. Ben Yağmur. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Giyindim, süslendim, taktım, takıştırdım diyelim. <laughs> Çok fazla takıştıramadık ama olsun. Yine de böyle bir değişiklik olsun dedim ve kamera karşısına geçtim. yedi Temmuz itibariyle, yani bugün itibariyle, bugün izleyeceksiniz bu videoyu. Gayet güzel bir Temmuz Challenge'ı başlıyor ve challenge'ımızın ismi Kendine Gel Challenge. <laughs> Yağmur Kendine Gel Challenge'ı başlamıştır efendim. Siz bunu kendi isimlerinize göre ayarlayabilirsiniz. Bence mükemmel bir motto. Kendinizi toparlayabileceğiniz harika bir sürecin olacağı. dört kilo hedefi belirlediyseniz altı kilo verebileceğiniz, belki on kilo verebileceğiniz mükemmel bir ay olsun. Tabii ki sağlıklı kilo verelim. Sağlıklı bir şekilde yavaş verelim ama bol bol sıkılaştığımız bir süreç olsun. Şimdi hemen bir kahvenizi yapın gelin. Ben de bu ay neler yapacağız, geçen ay neler oldu onu bir şöyle gözden geçirelim. Öncelikle geçen ayın kapanışında dedim ki kimler kaç kilo verdi ya da aldı. Şimdi ben ekrana sırasıyla kilo verenleri yazacağım. Kilo verenlerin herkese gerçekten tek tek tebrik ediyorum. Ben geçen ay inanılmaz derecede e, yetmiş iki buçukla başlayıp yetmiş bir buçuğa kadar düşüp sonra tekrar tatile yetmiş dörde çıkıp yetmiş iki altı yüz mü yetmiş üç altı yüz gibi böyle bir rakamla bitirdim. Yani gerçekten ben tatilde çok fazla yediğim için ama bu tatilin de bana yaradığı için gerçekten çok fazla umursamadım. Ama beni Temmuz ve Ağustos sıkı bir şekilde bekliyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu iki ayda altmış kiloya kadar düşmek istiyorum. En son tartıldığımda yetmiş iki altı yüz müydüm? Öyle olmam gerekiyor. Yani yine ekrana yazarım. Hafta sonunu cumartesi pazarı gayet relax bir şekilde, sakin bir şekilde geçirdim. Sadece pazar günü dışarıdan yedim ve çekim yapmadım. Temmuz ayında ise salı günleri ve perşembe günleri saat sekizde buluşacağız. Ben normalde haftada bire düşürecektim ama yine böyle izleyenler, motive olanlar olduğu için perşembe günleri de farklı formatlarda videolar gelecek. Haftalık bir, yani bir hafta yediğimi tek bir videoda göstereceğim. Salı günleri bu videoyu yayınlamış olacağım.
Kilo verdim, kilo verme sürecinde neler yaptım, yemek konusundaki neler yaptığım kısımları detaylı bir şekilde salıdan salıya aktaracağım ve ben dün ketojenik diyete başladım. Daha önceki videomda söylemiştim. Ben ketojenik ve şekersiz beslenme düşünüyorum diye. Zaten ketojenik diyette şeker inanılmaz sınırlı olduğu için otomatik ben şekeri bırakmış gibi bir şey oluyorsun. O yüzden her ikisini birden böyle halledeyim dedim. Bu ay böyle gidecek. Yani bu aydan kastım da ketojenik diyet ne kadar süre yapabilirim bilmiyorum. Ama spor kısmında her gün bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu aralar hem aşırı sıcak hem Zeynep'le uğraştığım için ne kadar spor yapabilirim, ne yapabilirim inanın ki bilmiyorum. Aslında kendime Chloe Ting'in çok güzel böyle dört haftalık, beş haftalık programlarını yaparım diye planlamıştım ama bakalım bu süreçte göreceğiz neler yapabileceğiz, neler yapamayacağız, hepsini göreceğiz Allah'ın izniyle. Umarım sizin diyetleriniz çok güzel geçiyordur ki bu ay mükemmel geçmesini diliyorum ve Kendine Gel serisinde sağlıklı beslenerek gerçekten iyi sonuçlar alalım istiyorum. Benimle beraber motive olanlar, kilo verdikten sonra hala izleyen olanlar var. O yüzden koruma dönemlerinde de neler yapabileceği, nasıl beslendiğini, ne bileyim her şeyi görebilirsiniz. Ben spor kısımlarını ayrı yayınlamak istiyorum. Onun için de perşembe günleri uygun buldum. Spor kısmı, günlük vlog kısımları biraz daha perşembe günleri gelebilir diye düşündüm. Hafta sonları çok fazla insanlar evde olmuyor. Ben de çok fazla evde olmuyorum. O yüzden hafta içi buluşalım istedim canlarım. Canlı yayınları da böyle çarşamba günleri saat üçte, işte perşembe ya da cuma günü hani bir gün arayla yine bir saat üçte dörtte bir canlı yayın yapma planım var. Eğer size de uygunsa lütfen bu videonun altına yazmayı unutmayın. Ve geçen ay biliyorsunuz ben bir hediye vermiştim. Ee, sahibine ulaşacak, kargoya verildi. İnşallah sağ salim kişiye ulaşır gerçekten. Bu ayda tabii ki bir hediye vermek istiyorum. O yüzden yapmanız gerekenleri söylüyorum. Kanala abone oluyorsunuz, bu videoyu beğeniyorsunuz ve alta başlangıç kilonuzu yazıyorsunuz. Tek yapmanız gereken şey bu. Çok fazla yazayım, e, şansım bol olsun diye düşünmeyin. Her kullanıcıyı bir kere seçiyorum ve bir kerelik e, sayılıyorsunuz. O yüzden çok fazla yorum iyi değil ama tabii ki yorum yapmak istiyorsanız hani orada herhangi bir kısıtlamamız yok arkadaşlar. Çünkü Ben her ay birine bir ufak hediye vermek istiyorum. Yine şöyle dört tane güzel ürün belirledim. Bu ürünlere mutlaka bakın. Şöyle bir linki inşallah bana çıkar deyin. Ve çekilişi yine Ağustos beş gibi yayınlamış olurum. Hatta yine canlı yayında Ağustos beş olmadan önce canlı yayında hafta sonu ya da pazartesi günü en geç yayınlamış oluyorum. Yani dört Ağustos'ta yayınlanmış olacak bir ay boyunca. O videoya geri dönebilmeniz için ara ara videolarda yine hatırlatma yapıyor oluyorum ben. Normalde her videoya yorum yapan bile bazen gerçekten başlangıç challenge videolarına yorum yapmayabiliyor, unutabiliyor ya da atlıyor, yazdım sanıyor. O yüzden hatırlatmalar da yapıyorum. Bu ay shorts videolarında da yine böyle buluşacağız. Yine yoklamalar çekeceğim, merak etmeyin. Çünkü bu ay gerçekten hem yoklama alacağız hem de kilo verme sürecini güzel takip edeceğiz. Ve ben bir haftalık yeme içmemi düzenli bir şekilde tek bir videoda paylaştığım için daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. Ketojenik diyetle ilgili süreci de haftaya salı artık görürsünüz. Ben de merakla bekliyorum neler olacak. Ama baştan söyleyeyim, dünle bugün arasında inanılmaz bir tartı, e, farkım var. Normalde tartılmayacaktım ama dedim ki bir tartılayım. <laughs> Yani çok güzel şeyler oluyor gibi gözüküyor. İnşallah böyle iki hafta en azından ketojenik beslenip sonrasında yavaş yavaş meyve ekleyip daha sonrasında artık ne yapabilirim onu bilmiyorum. Henüz planlamadım. Çok ileri planlamaya çalışmıyorum çünkü genelde bozuluyor. Benden beklediğiniz videolar var mı? Öncelikle onu sorayım. Benden beklediğiniz videolar varsa lütfen bu videonun altına yorum olarak bırakın. Yani, e, herhangi bir şeyle ilgili olabilir. Yani sağlıklı beslenme, koruma dönemi ya da merak ettiğiniz başka şeyler varsa bildiğim noktada bir video hazırlayıp size mutlaka açıklamalı güzel bir şekilde video çekmek istiyorum. Bu ay böyle güzel, e, sağlıklı ilerleyeceğiz, sıkılaşacağız. Eminim ki çok güzel sporlar yapacağız. Bana en çok gelen şeylerden biri Chloe Ting nasıl açılıyor programları. Şöyle arkadaşlar, Chloe Ting'in e, web, normalde web sitesinde programlar kısmı var. Ekran görüntülerini ya da videoyu bu videoya ekleyeceğim zaten. Chloe Ting diye giriyorsunuz Google Search. <laughs> Oradan hemen Chloe Ting'in kendi web sitesi çıkıyor ve o web sitesinde hemen programlar kısmı var üst tarafta. Programlar kısmından istediğinizi seçebiliyorsunuz. Orada zaten detaylı bir şekilde size neler olduğunu, o programın neler içerdiğini yazıyor.
Oradan seçebiliyorsunuz. Ben mobil kullanıyorum. O yüzden, e, oradan açıp da bakamam, yapamam diyorsanız hemen Google Play Store ya da App Store'a giriyorsunuz. Core yazıyorsunuz ya da Clothing yazan oraya da Core diye bir uygulaması var. Yine onu indirdiğinizde ücretsiz bir şekilde bütün programları, bütün videolara her türlü ulaşıyorsunuz ve telefondan videoyu açarak hem de tarihi işaretleyerek götürüyor ve hangi günde kaldığınızı size hatırlatmış oluyor. Çok kolay bir şekilde bakabilirsiniz. Ama Clothing biraz daha insanı çok zorlayan, H I I T, e, biraz daha böyle kardiyosu yoğun tempolu bir, e, arkadaş olduğu için ilk başta hemen yapılabilecek bir programları olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden yavaştan böyle Lilly Sabri gibi, e, Growing Ananas'ın böyle güzel ağırlık antrenmanları falan var mesela. Onlara da bakabilirsiniz. Grow with Jo muhteşem. Hem H I I T hem kardiyo hem de eğlenceli. Özellikle böyle dans videoları falan var. Onları açın. Deli gibi terleyin ama mükemmel derecede spor yapın. Yarım saatinizi ayırın ve mükemmel bir sonuç alın. Hemen böyle işte hızlı bir harekete geçmek istemiyorsanız da Leslie'nin on dakikalık, on beş dakikalık bir kilometre yürüme, evde yürüme videoları var. Onları açabilirsiniz. on beş dakika ısınıp sonrasında Grow with Jo yapabilirsiniz. on beş yirmi dakikalık bir videosunu belirlediniz diyelim. Yarım saat otuz beş dakikada gayet güzel sporunuzu yapıp bırakabilirsiniz. Eğer bununla ilgili de merak ettikleriniz ve hani sormak istediğiniz varsa yine yorumlara bırakın. Gene ben oradan yardımcı oluyorum zaten biliyorsunuz. Ayrıca benim zaten spor kanallarını incelediğim iki tane videom var. Spor videoları kısmında oynatma listemde bulabilirsiniz efendim. Yine bu videonun açıklamasına onları da bırakacağım. İzleyebilirsiniz. İzlemediyseniz çok şey kaybediyor olabilirsiniz. Bu şekilde bu ay güzel şeyler beklesin dedim. Çiçeklendim ben de. Çiçek ailemiz büyüyor. Abone arttıkça ben daha çok mutlu oluyorum ve yorumlarınızı gördükçe daha çok motive oldum. Onu baştan söyleyeyim. Son iki videoda gerçekten yorumlarınız eski düzeydeydi ve ben dedim ki evet, bırakmamışlar. Çok sevindim. Diyetinizi bırakmadığınızı, e, hatta bıraksanız da izlemeye devam edip biraz daha yeme şeklinizi değiştirdiğinizi görmeni, görmek o kadar mutlu etti ki beni, inanamıyorum. Love, çok love yani, gerçekten çok mutlu oldum. Mükemmel bir ay olsun inşallah.
Ve yüksek müsaadenizle bu videoyu sonlandırayım efendim. Dobarlan, bırakma kendini diyorum ve bu videoyu sonlandırıyorum. Yeni video gelene kadar şimdilik hoşça kalın.